Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Terazi Burcu haftalık kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız işaretlerle olacak arkadaşlar. Yani şekillerle değil de işaretlerle anlatacağım falınızı bugün sizlere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi kocaman seviyorum. Bu arada arkadaşlar tüm Terazi Burcu arkadaşlarımın doğum günlerini kutluyorum. Nice senelere canım teraziler. Arkadaşlar kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizlere daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Haydi bakalım Terazi Burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar Terazi Burcu arkadaşlarım için. Haydi bakalım başlayalım bir tanelerimin falına. Canlarım benim. Çok kolay açıldı arkadaşlar. Falınız kolay ve temiz açıldı. Haydi bir de içine bakalım. Fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Terazi burcu arkadaşlarım, bu kadar stres, bu kadar öfke neden? Üzüldüm bak. Haydi bakalım. Şuradan başlamak istiyorum. Tabii fincan durursa tamam. Evet arkadaşlar, ilk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum. Terazi burcu arkadaşlarım, bu öfke, bu stres neden sizlerde? Bayağı bir öfkeli, bayağı bir stresli durumda görüyorum sizleri. Gerçekten hayata karşı bir öfke, şu anki durumunuzda stres, yani içinizde çözemediğiniz problemleriniz var. İçinizde çözemediğiniz sıkıntılar, sizi sıkan şeyler var. Yani bayağı bir ruhunuz, kalbiniz sıkışmış arkadaşlar. Yani böyle inişli çıkışlı süreçlerden geçtiğinizi görüyorum. Yani bir gün iyi, bir gün kötü. Ya da bir gün iyi gidiyor her şey, bir gün kötü gidiyor. Böyle bayağı bir inişli çıkışlı. Maddi konularda da öyle, manevi konularda da öyle. İnişli çıkışlı süreçlerden geçtiğinizi görüyorum arkadaşlar. Bir de insanlardan fazlasıyla yorulduğunuzu, insanlardan sıkıldığınızı görüyorum.
Yani sizleri <coughs> kusura bakmayın arkadaşlarım, sizleri sosyal çevre konuları fazlasıyla yormuş gibi. Yani çünkü insanlar hayatınızda fazlasıyla gözüküyor. Yani bir de şöyle bir durum var. Sizin yapmak istediğiniz şeyler gözüküyor. Hayalleriniz, hedefleriniz, planlarınız, projeleriniz var. Ama bunları hayata geçiremediğiniz için sizlerde bir stres, sizlerde bir öfke söz konusu. Bir tanelerim. Gördüğüm bu. Demek ki bu öfkenin, bu stresin nedeni, sebebi sizlerin yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler. Hayata geçiremediğiniz şeyler olmuş arkadaşlar. Bunlardan dolayı yorgunluklarınız var. Yani inişli çıkışlı süreçlerden de geçtiğiniz için sizler bayağı bir artık yorulduğunuz gözüküyor. Yani hayatınızda kısacası bir karmaşa söz konusu. Ama şöyle de bir işaret var ki sizlerde, burada gördüğüm, bunlar aslında sizden kaynaklanıyor. Yani kimseden kaynaklanmıyor gibi. Hani beni yanlış anlamayın. Sizden şöyle kaynaklanıyor. Sizler ben demeyi hala beceremediğinizi görüyorum. Hep sen sen dediğiniz için, yani ben diyemediğiniz için hep bundan kaynaklanmış arkadaşlar. Yani insanların hep sen demişsin, insanlara koşmuşsun, insanların derdine koşmuşsun, onların derdiyle uğraşmışsın, onların sorunlarını çözmekle uğraşmışsın, sonrasında onların sağlıklarıyla uğraşmışsın. Yani gördüğüm burada belki anne babanın sağlığıyla uğraştın. Belki sevdiğin insanların sağlığıyla uğraştın. Belki sevdiğinin sağlığı uğraştın. Yani birilerinin sağlığıyla uğraştığını görüyorum. Birilerinin problemleriyle, derdiyle çözmekle uğraştığını görüyorum. Yani gördüğüm şeyler hep başkaları için uğraştığını, başkaları için çabaladığını, onların dertlerine koştuğunu, hep onların yanında olduğunu, hep bunlardan dolayı kendi yapmak istediklerini ertelediğini görüyorum. Yani bunlardan dolayı senden kaynaklanıyor diyorum. Çünkü sen hep kendini ertelemişsin, sen kendini bir köşeye bir kenara bırakmışsın, hep başkalarının derdine koşmuşsun. Tamam, iyi bir şey insanların derdine koşmak, onlara yardım etmek. Ama sen kendini erteleyip kendini unutmuşsun. Bundan dolayı da bu hayatta yapmak istediklerini tam anlamıyla gerçekleştirememişsin. Bu da ne olmuş? Sende öfkeye, strese sebep olmuş.
Sen yorulmuşsun artık. Yani ben kendim için ne yaptım sorusunu sormaya bile başlamış olabilirsin. Yani ben neden kendim için bir şeyler yapamıyorum? Niye ben kendim için bir şeyler yapmak istiyorum, yapamıyorum? Benim hayallerim var, bu hayallerime ulaşamıyorum. Bak ne güzel planlar yaptım. Hep önüme engeller çıktı. Belki bir plan yaptın, bir projen vardı hayata geçireceğin. O anda belki annenin sağlığıyla uğraşmak zorunda kaldın. Belki bir arkadaşın derdiyle uğraşmaktan kendi yapacağın şeyleri erteledin. Yani bunlar senden kaynaklanıyor. Yani onlara koşmaktan kendine ulaşamadın. Hani anlatmak istediğim tam da bu. Yani kendine çok geç kalmışsın. Kendin için yapmak istediğin şeyleri erteleyip de kendine çok geç kalmışsın bir tanem. Bu nedenden dolayı da bu stres ve öfke şu an sende hakim. Yani geçecek mi bunlar? Geçecek tabii ki. Çünkü burada gördüğüm sen bu soruları sormaya kendine başlamışsın artık. Yani bunun sinyalleri şu an senin üzerinde görüyorum. Yani artık kendini sorguladığını görüyorum buradaki işaretlerden. Artık terazi burcu arkadaşım diyor ki ya ben artık kendi değerimin farkına varmalıyım. Çok geç kaldım. Ben kendim için hayallerime ulaşmak için, hedeflerime ulaşmak için artık savaşmalıyım, mücadele etmeliyim ve başarmalıyım dediğinizi duyuyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki sinyaller sizin artık zihninizde canlanmaya başlamış. Artık gerçekten terazi burcu arkadaşlarım kendi hayatıyla ilgili mücadele etmeye başlayacaklar. Yani sen demekten çıkacaklar, ben demeyi öğrenecekler ve bu ben demeyi öğrendikten sonra hayatları gerçekten düzene girecek. Hayatlarına bir şekil düzen verecekler. Kendilerine uğraşacaklar. Zaman kalırsa artık sevdikleri için uğraşacaklar. Ve bundan sonra da gerçekten hayatları çok güzel şekilde şekilleneceği gözüküyor. Yani o yüzden öfke, stres var sizlerde bugünlerde. Bakın arkadaşlar, burada gördüğümde sizler bir şey yapmak istiyorsunuz. Yani uzun zamandan beri kafanıza koyduğunuz bir şey var aslında. Onu hayata geçirmek istiyorsunuz. Geçirecek misiniz diye sorarsanız geçireceksiniz. Bakın burada gerçekten güzel bir hayal var, hedef var. Bu hayale, bu hedefe ulaşacağınızı gösteriyor işaretimiz bizlere.
Bakın burada gördüğümde şu bölümde diyor ki işaretler. Terazi burcu arkadaşım ikili ilişkiler konusunda fazlasıyla yoruldu. Yani artık bunaldı. Artık bu ikili ilişkiler konusunda çok yoruldu. İkili ilişkiler nedir? Ortaklık konularıdır, evliliktir, aşktır, iş konularıdır, sosyal çevre konularıdır. Yani tüm ikili ilişkiler konusunda çok yıprandığınızı görüyorum. Yani ilk önce gördüğüm evlilik oldu. Evlilik konusunda bir boşanma söz konusu. Boşanma davasının bir türlü bitmemesinden dolayı canınız bayağı sıkkın olabilir. Boşanmak istiyorsunuz. Karşınızdaki kişiden, eşinizden kurtulma çabası içinde olduğunuzu görüyorum. Sonrasında onun yanında normal evlilik de var. Yani evliliğinizde iletişimsel problemleriniz var arkadaşlar. Yani evlilikte bir türlü düzene tutturamamışsınız. Yani evliliğinizde gerçekten böyle anlaşamama durumları, birbirinize kendinizi ifade edemiyorsunuz. Yani tartışmalar, gerginlikler fazlasıyla gözüküyor terazi burcu arkadaşlarımda. Yani belki bundan çoluğunuz çocuğunuz etkileniyor olabilir. Çevreniz etkileniyor olabilir. Çünkü bayağı bir gergin bir ortam var evlilik konularınızda. Sizler hala bunu çözememişsiniz. Çözülecek mi derseniz çözülecek gibi duruyor ama tam da çözülecek gibi durmuyor arkadaşlar. Belki düzelecek gibi olur, tekrar tekrarlayabilir. Çünkü anlaşamıyorsunuz. Evliliğinizde gerçekten anlaşamama durumları söz konusu. Bir geçimsizlik hakim orada da. Ve gerçekten diğer yanda da evliliğin yanı dedim ya, boşanmak istiyorsunuz. Boşanma davası belki açtınız, hala boşanamıyorsunuz. Orada da çok sorunlar var. Sonrasında onunla bağlantılı aşk konuları çıkmış. Aşk konularında fazla fedakarlık ettiğinizden dolayı değerinizin bilinmediğini gösteren işaretler var. Onu da görüyorum. Burada aşk konusunda gerçekten fazlasıyla yıpranmışsınız. Yani karşıdaki insan şunu demiş sanki aşk konusunda. Hep sen verici olacaksın. Hep sen bir şeylerden ödün vereceksin. Hep sen fedakarlık edeceksin bana demişler size. Sizler de buna katlanmışsınız. Ama nereye kadar? Artık canınıza tak etmiş. Orada aşk konusunda bir ayrılık söz konusu olmuş olabilir. Ya da böyle sallantıda bir aşk konusu olmuş olabilir. Yani aşk konusu sallantıda ya da ayrılık. Çünkü burada yani ayrılık gibi gözüküyor işaretlerde ama belki kopma durumunda da olabilir şu anda. Çünkü işaretler belirsiz. Ya kopma durumundadır ya da bitmiştir. Ama siz aşk konusunda da fazlasıyla üzülmüşsünüz. Aşk konusu belirsiz çünkü.
Fazlasıyla yorulduğunuz gözüküyor evlilik, aşk konularında arkadaşlar. Sonrasında iş konularında uzun süredir işsiz kalmışsınız. Yani iş bulamamışsınız. Ama iş geliyor mu arkadaşlar? İş konusu güzel bak. İşsiz arkadaşlarımız iş bulacaklar ve yükseleceği gözüküyor. Yani girdiği işte memnuniyet olacak arkadaşlar. Yani memnun olacaklar girdiği işte. Yani severek çalışacaklar, yükselecekler, maddi olarak kendilerini toparlayabilecekler. Orası güzel çıkmış. İşi olan arkadaşlarımız da gerçekten artık hak ettiğini alacak. Emeklerinin karşılığını alıyor artık. Çünkü emeklerimin karşılığını alamıyorum ben diyen arkadaşlarımız var. Burada emeklerinin karşılığını alıyor. Sanki maaşının yükselmesi gibi ya da o işte yükselme gibi işaretler var burada. Yani iş konusu sizlerde iyi çıkmış arkadaşlar. Evlilik, aşk biraz sallantıda, kötü durumda ama iş konuları çok iyi. İşsiz arkadaşlar iş bulacak. İş ve kariyerde de çalışan arkadaşlarımızın maaşları yükselecek ya da gerçekten işlerinde bir yükselme olacak. Orası güzel çıkmış. Sonrasında sağlık sorunlarınız gerçekten biraz sıkıntılı. Bugünlerde diş ağrısı çeken arkadaşlarımız var mı bilmiyorum ama dişleri sorunlu olacak. Yani diş ağrısı fazlasıyla çekebilirler bugünlerde. Bel ağrıları fazlasıyla olacak. Yani bu ağrılar, yani diş ağrısı, bel ağrısı olacak ya, onlar baş ağrısına sebep olacak ve başları da ağrıyacak. Yani fazlasıyla ağrı olacak vücutlarında. Diş ağrısı, bel ağrısı ve baş ağrısı. Bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ama şu an ki durumunuzda sanki bir diş ağrısı var gibi gözüküyor falınızda. Dişinizin ağrıdığını gösteren işaret daha çok yoğun çıkmış. Bakın sosyal çevre konuları gerçekten yormuş sizi. Sosyal çevrede o kadar çok dedikodu yapan insanlar var ki hayatınızda. Yani sizleri çekemiyorlar. Gerçekten sizin görünüşünüzü çekemeyen insanlar var. Karakterinizi çekemeyen insanlar var. Sizin o kadar böyle çabaladığınızı gören, güçlü duruşunuzu gören, yani güçlü olduğunuzu bile kıskanan insanlar var. Kendileri yaşayamadıkları hayatı siz yaşıyorsunuz. Onu bile kıskanıyorlar arkadaşlar. Yani sizlere çekemeyen o kadar çok kişi var ki burada. Yani kendi hayatları kötü, sizin hayatınıza kötü olsun diye uğraşan insanlar var.
Yani fazlasıyla yılan tipli insanlar, akrep gibi sokan insanlar. Yani bayağı bir, yani burası komple sosyal çevrede konuşuluyorsunuz arkadaşlar. Yani tek kelimeyle konuşuluyorsunuz. Hep konuşuluyorsunuz. Dedikodu, iftira, arkanızdan iş çevirme gibi şeyler var. Bugünlerde arkadaşlar gerçekten kimseye sırrınızı vermeyin. Sırrınızı verirseniz mutlaka o sırrınız her tarafa yayılacak gibi de gözüküyor. Çünkü insanlar nedense sizi aşağıya çekmek için yarış halindeler sanki. O şekilde çıkmış. Burada gördüğümde sanki annenizin sağlığıyla mı uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Çünkü anneniz hasta gibi çıkmış burada. Annenizin sağlığıyla meşgul olduğunuzu görüyorum. Yani annenizin bir sağlık sorunu var. Sizler onunla ilgileniyorsunuz gibi. Orada da birazcık yorulmalarınız çıkmış arkadaşlarım. Şöyle bir bakalım. İç taraf temiz arkadaşlar. Kafanız düzelecek. Yani zihinsel yorgunluklarınız geçecek mi? Geçecek. Bedensel yorgunluklarınız birazcık var. Ya gerçekten o kadar sıkıntı, stres içindesiniz ki şu anki durumunuzda şöyle işaretlere bakıyorum. Tek gördüğüm şey arkadaşlar, terazi burcu arkadaşlarıma tek gördüğüm şey fincanında işaretlerde sadece diyorum ya, insanlardan bunalmışlar artık. Yani herkese yetişmekten, kendine yetişememekten, herkesin derdiyle uğraşmaktan, bir türlü kendi hayallerine, hedeflerine ulaşamamaktan yorulmuşlar artık. Ya diyorlar ki sanki beni bir salın. Yani beni bir kendimle baş başa bırakın. Ben bir kendi hayatımı düzene bir sokayım artık. Yani kendimi hayatıma bir çeki düzen vereyim. Ya beni bir yalnız bırakın, kafamı dinleyeyim. Bir içsel dünyamda bir mahkememi kurayım. Yani şu içimdekileri artık hayata bir geçireyim. Ben bir mutlu olayım. Ben sizin derdinizle uğraşmaktan fazlasıyla yoruldum. Yapacaklarımı yaptım bugüne kadar sizlere. Bırakın biraz da kendim için bir şeyler yapayım. Lütfen buna izin verin der gibisiniz arkadaşlar. Çünkü diyorum ya, evlilik konularında çok yorulmuşsunuz. Kendinizi anlatamıyorsunuz ki. İfade edemiyorsunuz. Belki ediyorsunuz, karşıdaki insan sizi anlamıyor. Eşiniz. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlarım. Aşk konusunda zaten anlayamayan bir sevgili, yani sizi hiçbir zaman anlayamayacak olan bir sevgili, ayrılık, sallantıda olan bir aşk hayatı. Yani sizler sosyal çevrede iftiralar, dedikodular konuşuluyorsunuz. Yani bunlardan bir sıkılma durumu. Yani öfkeli olmanız, hayata karşı öfkeli ve stres olmanız aslında normal ama diyorum ya, fincanımız bize diyor ki terazi burcu arkadaşlarımdan kaynaklanıyor bu. Artık lütfen diyor, kendi değerinin farkına varsın, birazcık da kendiyle ilgilensin. İlgilensin ki artık kendi için bir şeyler yapabilsin. Yani fincanımızın özeti bu arkadaşlar. Haydi bir de tabağımıza bakalım. Oldu mu? İnşallah burada güzel şeyler çıksın istiyorum. Çünkü sizi gerçekten seviyorum. Hadi bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Artık bir yol ayrımına gireceksiniz. Çok güzel. Değişiyorsunuz arkadaşlar. Yol ayrımına giriyorsunuz. Tamam. Sevindim. Tabağınız bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın. Ben de bir bakayım, oldu mu? Canlarım benim, bir tanelerim. Arkadaşlar kısmetleriniz bol bol geliyor. Yani kısmetleriniz derken maddi manevi rahatlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ama 10 gün sonra 10 sayısı çıkmış arkadaşlar. 10 gün sonra tam anlamıyla kısmetleriniz arda arda gelecek. Maddi manevi. Yol ayrımına girmişsiniz arkadaşlar. Gireceksiniz yani. Artık sizler bir karar aşamasında olacaksınız. Sanki içsel dünyanızı dedim ya biraz önce. İçsel dünyanızda bir hesaplaşmayı, kendinizle bir yüzleşme yaşayacaksınız artık. Kendi hayatınızla ilgili bir şeyler yapma kararını net bir şekilde alacaksınız ve artık kendi yolunuzda ilerleyeceğiniz gözüküyor. Ve gerçekten bu yol ayrımı sizlere iyi olacak. Yani eski siz, yeni siz. Artık sen demeyeceksin, ben diyeceksin ve gerçekten kendi benliğini kazanacaksın. Kendini bulacaksın yani. Ve hayatın gerçekten başarılı bir şekilde yol alacak. Çünkü burada gördüğüm neyi biliyor musun? Sana yeni bir aşkın geleceği. Sana yeni bir işin geleceği. Senin evlilik hayatında sorunlar varsa ya tamam ya devam dediğinde, karar verdiğinde, devam diyorsan eğer savaşacağın ve o problemleri çözeceğin, Tamam diyorsan da boşanıp da kendi yolunda güçlü bir şekilde ilerleyeceğini görüyorum. Sonrasında ağacınız çok ferah. Ağacınız dilek ağacı gibi çıkmış. Dileklerinizin hepsi o ağacın üzerinde yazılı. Ve gerçekten dilekleriniz o kadar temiz bir niyetle dilenmiş dilekler ki bunlar da kabul olduğunu görüyorum. Yani çok yakın bir zamanda hayallerine, hedeflerine, amaçlarına, projelerin varsa onlara, her şeye kavuşacağını gösteriyor işaretler. Ama şöyle de bir şey var. Sakın ola sakın. Sinsi insanlar çevrende fazlasıyla var. O insanlara sırrını sakın verme. İki düşün, bir konuş. Kimsenin ağzına laf verme. Kendi hayatında uğraş. Başkalarıyla fazla uğraşma. Mesafe koy insanlarla arana. Yani çok yakın bir arkadaşın bile olsa bugünlerde onunla bile aranda mesafe olsun. Çünkü öyle bir yerden vuracaklar ki seni, sen bile şaşıp kalabileceksin. Çünkü burada gördüğüm sanki en sevdiğin insan sana darbe atacak gibi. İşaretler bunu gösteriyor. Sen diyeceksin ki ya ben bu insanı çok seviyordum. Bu insan bana bu kazığı nasıl attı diyebileceksin. Çünkü bir insanın size yapacağı bir darbe olacak. Yani bir insan size öyle bir şey yapacak ki siz çok üzüleceksiniz. O yüzden arkadaşlar çok dikkat edin bugünlerde insanlara. Çevrenizde iyi insanlar dolaşmıyor. Yakınlarınızda bile yılanlar var. Bu nedenden dolayı sadece kendi hayatınıza adapte olun. Kendi hayatınıza odaklanın. Kendi hayatınız için bir şeyler yapma çabasında olun. İnsanları bir kenara bırakın. Sadece kendiniz için bir şeyler yapmaya çalışın. Bak burada ne kadar güzel çıkmış. Oturup düşünüyorsun ve net karar alıyorsun. Aldığın kararlarda başarılısın çünkü sarı işaret çıkmış. Sarı başarıdan başarıya koşacağın, artık karanlık günlerin biteceği, aydınlık günlere kavuşacağını işarettir. Kırmızı çıkmış. Aşk hayatın canlanıyor, renkleniyor. Aşk ve tutku beraberinde geliyor. Bu insan, gelen insan sana çok iyi gelecek ve seni gerçekten yaşama bağlayacak. Yani bu gelen insan var size. Gelen insan gerçekten hayatınızda ya bayağı bir şey değiştirecek. Yani mutlu edecek sizi olarak gözüküyor. Eğitim konularında da yükseleceğiniz gözüküyor. Eğitim konuları gerçekten herhangi bir eğitimde olabilir, okulda olabilir. Yani yükselmeleriniz gözüküyor.
Aslında burada gözüken neyi biliyor musunuz? Kendinizi bulduğunuzda gerçekten böyle hayatınız bayağı bir değişiyor ya gerçekten. Ama sadece diyorum ya, kendinizi bulmanız gerekiyor. Çünkü kaybolmuşluk içerisindesiniz şu anda. Yani sanki terazi burcu arkadaşlarım bir kaybolmuşluk içerisinde. Kendini bulmaya çalışıyorlar ama bir türlü insanlar kendilerini bulmasına izin vermiyor gibi. Yani sürekli her gün bir dert, her gün bir sorun. Yani onların dertleri, sorunlarıyla uğraşacağım derken kendinizi kaybediyorsunuz. Yani bayağı bir yorgunluklarınız var. Ama gerçekten iş kariyer konuları güzel. Burada da aşk konuları güzel. Dilekleriniz gerçek oluyor. Yani arkadaşlar demek istediğim şu. İki tarafta da gördüğüm. Öfkenize hakim olun. Fazla stres altında olmamaya çalışın. Kendinize çok çok dikkat edin sağlık konularında. Ve gerçekten kendi hayatınıza adapte olun. Ve sen değil de artık ben demeyi öğrenin kurban olduklarım. Bakın gerçekten aslında fincanda da tabakta da güzel şeyler, güzel mesajlar içeriyor aslında. Bu mesajları kapmamız gerekiyor. Çünkü burada dediği şeyler, yani artık terazi burcu arkadaşım kendi değerinin bir farkına var artık. Yani zaman akıp gidiyor. Sen birazcık kendinle ilgilen, olur mu? İçinle ilgilen, dış görünüşünle ilgilen, kendin için bir şeyler yap. Mutlaka hayallerin, hedeflerin var. Onlara adapte ol, onlara bir odaklan, enerjini bir yükselt. Bu kadar öfke seni aşağıya çekiyor, bu kadar stres seni yiyip yiyip bitiriyor. Bak kaybolmuşluk içerisindesin zaten. İnsanlara yetişemezsin ki. Hepsine yetişemezsin. Bırak insanlar kendilerine yetişsinler. Sen kendine yetişmeyi öğren diyor. Yani sen artık kendi isteklerine odaklan. Yani mesajınız bu arkadaşlar falınızda. Terazi burcu arkadaşlarımızın falı bu kadardı. Aslında güzel, kötü çıkmadı ama işte çok gergin olduğunuzu görüyorum. İnşallah sonraları iyi olur. İyi olacak gibi de gözüküyor da işte biraz değişmeniz gerektiğini söylüyor işaretler bizlere. Terazi burcu arkadaşlarımın falını sonlandırdım. Kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatlarında inşallah diyerek sonlandırdım arkadaşlar.
Terazi burcu arkadaşlarım, tekrardan söylüyorum, doğum gününüz kutlu olsun. Nice senelere inşallah. Gerçekten bu yıl gönlünüzden geçen tüm dilekleriniz kabul olur inşallah. Muradınız varsa muratlarınızı da alın inşallah. Sizleri kocaman seviyorum. Gerçekten çok seviyorum arkadaşlar sizleri. Hep iyi olmanızı istiyorum. Lütfen gerçekten kendinize bugünlerde odaklanın, olur mu? Ya çünkü gerçekten artık çok yorulduğunuzu gördüm ya. Gerçekten fazlasıyla yorulmuşsunuz. Neyse bakalım. Neyse, benim terazi burcu arkadaşlarım zaten güçlüdür ya. Kendilerini toplarlar, hayatlarına çeki düzen de verirler. Ben sizin yanınızdayım. Size güveniyorum ve inanıyorum arkadaşlar. Enerjinizi düşürmeyin, oldu mu? Siz her şeyi yaparsınız. Güçlüsünüz çünkü. Haydi bakalım. Terazi burcu arkadaşlarım, sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, oldu mu? Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla kalın. Bak gerçekten sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Aşk da geliyor zaten benim bir tanelerime, kurban olduklarıma. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.